Birlikte yükseliyoruz. Havakent.
Havakent bilimin yanında.
Galiba bugün en geç 50'li yaşlarında olan birisi Mars'a ilk adımı görebilecek. Bu insanlardan biri de tabii ki Elon Musk. Tüm çılgın projelerinin ötesinde bu adamın en başından beri tek bir amacı var ve tek bir hayali var. Bolca eleştiririm de ben kendisini, bilirsiniz. Fakat hakkını da vermek lazım. Aklına koyduğu şeyi yapma konusunda bir dünya markası. Sayısız örneğini gördük bu konuda. Özellikle Falcon roketlerinin uzaya bir nevi dolmuş seferlerine dönüşmesi bu kadar kısa sürede. Bunun normalleşmesi. Peşinden Starship geldi malum. O devasa şeyi birkaç kez uzaya gönderdi. Kimi zaman patladı, kimi zaman başarılı da oldu. Bu gelişmeler bize Starlink'i, ticari uzay taşımacılığını ve çok daha fazlasını kazandırdı. Ama dedik ya, onun en başından beri tek bir hayali var. Onun zihninin bir köşesinde hep kızıl gezegen var. Garip tesadüfleri de severiz değil mi? Bununla ilgili garip bir tesadüf paylaşayım bilmeyenler için. Elon Musk'ın Mars hayalinin arkasında bir kitap var. İnsanlığı Ay'a götüren roketlerin babası, hakkında uzunca bir videoda yaptığım tartışmalı bir dahi Wernher von Braun'un 1950'lerde kaleme aldığı bir kitap. The Mars Project. Bu kitapta 30 yıl sonra 1980'lerde insanın Mars'ı kolonileştirdiği anlatılır. Ve Mars'taki insan kolonisinin liderinin adı neydi biliyor musunuz? Elon. Evet. Çok ilginç değil mi? İşte neyse. Bu kitap, Elon'un hayali. Hepsi ilmek ilmek örülüyor sanki. Ve şimdi olduğumuzdan daha yakınız gibi. Bunu da bugün daha rahat söyleyebiliyoruz. Zira Elon Musk geçtiğimiz günlerde sahibi olduğu X platformunda bir tweet ile insanlığın Mars yolculuğunun kendince takvimini paylaştı. Şimdi gelin Musk'ın bu çılgın Mars planının detaylarına bakalım. Elon Musk 53 yaşında ve SpaceX'i 20 yılı aşkın süredir Mars'a ulaşma hedefiyle yönetiyor. Son bir yıldır ise Mars'a varıldığında ne olacağı konusundaki çalışmalarını hızlandırdı. The New York Times'ın haberine göre Musk SpaceX çalışanlarına Mars'taki bir şehrin tasarımı ve detayları üzerinde çalışmaları için talimat verdi. Ve Musk'ın tweetinde paylaştığı takvime göre ilk insansız Starship Mars'a 2 yıl içinde, yani bir sonraki Dünya Mars seyahat penceresi açıldığında fırlatılacak. Evet, dünyadan Mars'a yolculuklar gezegenlerin konumu ve uçuş rotaları hesaplandığında en ideal 2 yılda bir gerçekleştirilebiliyor. Bu ilk insansız uçuşların amacı ise Starship'in Mars'a sağlam bir şekilde inip inemeyeceğini test etmek. Eğer bu inişler başarılı olursa da ilk insanlı Mars uçuşları 4 yıl içinde gerçekleşecek. Yani bundan sadece 4 yıl sonra Mars'a inen bir insanın dünyaya göndereceği mesajı duyabiliriz. Acaba ne söyleyecek? Siz olsanız ne söylerdiniz? Hiç düşündünüz mü? Ama ne söylerse söylesin Neil Armstrong'un ünlü sözleri gibi tarihe geçecektir o kesin. Ama bu sadece başlangıç.
Musk'ın asıl hedefini zaten biliyorsunuz. Mars'ta kendine yeten bir şehir kurmak. Yani Mars'ı kolonileştirmek. Bunun için de yaklaşık 20 yıllık bir süre öngörüyor. Bu süre içinde uçuş sayısının katlanarak artmasını bekliyor. Hatta Nisan ayında SpaceX çalışanlarına yaptığı bir konuşmada 20 yıl içinde Mars'ta 1 milyon insanın yaşayacağını öngördüğünü söyledi. 20 yıl içinde 1 milyon. Gerçekten inanılmaz. Peki Elon Musk neden bu kadar hevesli Mars konusunda? Musk'a göre insanlığın geleceğini garantiye almak için çok gezegenli bir tür olmamız şart. Diyor ki dünyada başımıza bir felaket gelebilir. Dinozorların başına gelen bizim de başımıza gelebilir. O yüzden yumurtalarımızı aynı sepete koymamak lazım. Yani eğer Mars'a yerleşirsek dünyada bir felaket olsa bile insanlık yok olmayacak. Musk'ın bu vizyonu ayrıca onun büyük hayranlık beslediği başka bir kitaba da dayanıyor. 10 yaşındayken okuduğu Isaac Asimov'un Foundation yani Vakıf adlı bilim kurgu serisi onu derinden etkilemiş. Romanda kahraman yıkılmakta olan bir galaktik imparatorluktan insanlığı kurtarmak için uzak bir gezegende koloni kuruyordu. Musk da benzer bir vizyonla insanlığı çok gezegenli bir tür haline getirmeyi planlıyor. Elon Musk aslında bir anlamda kendisini epik bir karakter olarak da konumlandırmak istiyor diyebiliriz. Ki bu vizyon Musk'ın neredeyse tüm iş girişimlerinin arkasındaki itici güç. SpaceX'i kurarken hedefi buydu. Tesla'yı geliştirirken de Mars'taki yaşamı düşünüyordu. Cybertruck'ın Mars koşullarına uygun olarak geliştirildiğini duymuşsunuzdur. Hatta The Boring Company'yi kurarken bile Mars'ın yüzeyinin altına tünel kazmak vardı aklının bir köşesinde. Ve daha da ilginci, X yani eski adıyla Twitter platformunu satın almasının nedenlerinden biri de Mars'ta halkın öncülüğünde ortak bir anlayış ile yönetilen bir hükümetin nasıl çalışabileceğini test etmek olduğunu söyleyenler çok fazla. Peki Mars'ta yaşam nasıl olacak? SpaceX ekipleri bu konuda çalışmaya başlamış bile. Bir ekip küçük kubbe şeklinde yaşam alanları tasarlıyor. Malzemelerini belirlemeye çalışıyor. Başka bir ekip Mars'ın zorlu çevre koşullarına dayanıklı uzay giysileri üzerinde çalışıyor. Bir tıp ekibi ise insanların Mars'ta çocuk sahibi olup olamayacağını tartışıyor. Hatta ilginç bir duyumdan da bahsedelim burada. Musk'ın 13 çocuğu olduğunu biliyorsunuzdur. Yani en son 13'tü. Bu konuda da çok hassas biliyorsunuz. Nüfus krizinin insanlığın karşı karşıya olduğu en büyük kriz olduğunu ve insanların mümkün olduğunca üremesi gerektiğini söyler hep. Kendisi de bunu bayağı ileri seviyede uyguluyor anlayacağınız. Ancak kendi kanını dünya ile sınırlandırmak da istemiyor anlaşılan. Musk'a yakın olduğu söylenen kaynaklara göre Elon Musk Mars'taki koloninin tohumlarını atmak için kendi spermlerini bağışlamayı düşünüyormuş. Neyse, Musk'ın planlarına göre zaten ilk etapta çocuklar Mars'a götürülmeyecek. Ama zamanla orada doğan çocuklar olacak. Hatta Musk'a göre Mars'ta yeni bir tür insan ortaya çıkacak. Mars koşullarına daha iyi uyum sağlayabilen, biyomühendislikle geliştirilmiş yeni bir insan türü. Musk bu konudaki düşüncelerini 2013'te yaptığı bir röportajda şöyle açıklamıştı.
Mars'ta yaşamaya daha uygun yeni organizmaları biyomühendislikle oluşturmamız oldukça muhtemel. İnsanlık bunu zaman içinde bir nevi seçici üreme ile zaten yaptı. Tabi Mars'ın uzun vadede yaşanabilir bir gezegen olması için orayı yaşanabilir hale getirmek de gerekiyor. İnsanlık tür olarak kubbeler içinde belirli bir yere kadar yaşayabilir. Bu sürdürülebilir değil. Musk'ın bununla ilgili de çılgın fikirleri var. Mesela gezegenin buzul sıcaklıklarını termonükleer patlamalarla kutuplarındaki buzları eriterek veya yapay güneşler yaratarak ısıtmayı düşünüyor. Evleri ısıtmak ve enerji üretmek için yüzlerce güneş enerjisi ilk seçenek. Bu paneller de muhtemelen Tesla tarafından üretilecek. Fakat Mars'ı bir gezegen olarak yaşanabilir bir yere dönüştürmeden önce elbette uzun bir süre kubbeler içinde yaşayacak insanlık. Bu koloninin merkezi de büyük bir kubbe olacak. Bu kubbenin etrafına bağlı daha küçük kubbeler yerleştirilecek. SpaceX'in endüstriyel tasarım ekibi de şu anda bu kubbelerin hangi malzemelerden yapılacağı üzerinde çalışıyor. Musk özellikle şehrin havalı görünmesini istiyor. Times'ın haberine göre şirket içinde yapılan bir çizimde genç çocuklu bir aile bir kubbe mahallesinde dururken ve yıldızlara bakarken gösteriliyor. Ama tüm bunlar için önce Mars'a ulaşmak gerekiyor tabii. Şu anda Mars'a faydalı yük taşımanın maliyeti ton başına yaklaşık 1 milyar dolar. Musk'a göre kendine yeten bir şehir kurmak için bu maliyetin 100 bin dolara kadar düşmesi gerekiyor. Yani teknolojinin 10 bin kat daha iyi hale gelmesi lazım. Musk bunun son derece zor ama imkansız olmadığını söylüyor. Bu yolculuğun en kritik unsuru ise SpaceX'in Starship roketi. Starship yeniden kullanılabilir bir roket ve Musk'a göre Mars'a yerleşmenin temelinde tonaj başına maliyet sorunu yatıyor. SpaceX roketin ilk aşamasını tamamen yeniden kullanılabilir hale getirmeyi ve bu yeniden kullanımı ekonomik olarak uygulanabilir kılmayı başardı aslında bir anlamda. SpaceX'in gelecekteki versiyonlarında da yaşam alanları olacak. Birkaç katlı yaşam alanları, koşu parkuru, sinema salonu gibi imkanlar planlıyorlar. Hatta bir çizimde sıfır yer çekiminde keman çalan bir müzisyen bile var. Musk her seferde 100 yolcu taşıyabilen Starship'lerin yaklaşık 2 yılda bir Mars'a gideceğini söylüyor. Starship'in içinde yaşanabilir bir taşıta dönüştürülmek istenmesinin bir sebebi de Mars'a yolculukların yaklaşık 9 ay sürmesi. Mars yolculuğu gidiş geliş 18 ay gibi bir yolculuk. Neredeyse 2 sene. Yani dışarıda da çok bakacak bir şey olmadığı için yolculuğun mümkün olduğunca eğlenceli hale getirilmesi şart. Ve burada ilginç bir nokta daha var. Üzerine düşününce çok da mantıksız gibi görünmüyor. Mars vizyonunun temel amacı dünyanın yaşanamaz hale gelme olasılığı olduğu için Elon Musk'a göre Starship aslında bir tür modern Nuh'un gemisi. İnsanlığın devamı için bir felaketten kurtaran kurtarıcı. En azından Elon Musk buna inanıyor. Kendisini de kim olarak düşündüğü sanırım gayet açık burada. Ki buna uygun olarak ilk yolculukta bitki ve hayvanları da götüreceğini söyledi. Daha sonra Mars'ta sera kurup yiyecek yetiştirmeyi planlıyor. Hatta SpaceX Impossible Foods ile ortaklık kurmuş. Bu ortaklığın amacı sadece SpaceX kafeteryalarına yemek sağlamak değil.
Aynı zamanda bu ürünleri Mars için potansiyel bir protein kaynağı olarak test etmek. Musk'ın bu planları bazılarına fazla iddialı, hatta absürt gelebilir. Sonuçta henüz kimse Mars'a ulaşamadı bile. NASA bile insanları Mars'a 2040'lardan önce göndermeyi planlamıyor. Üstelik Mars'a varıldığında insanları bekleyen şey çorak bir arazi, buz gibi sıcaklıklar, toz fırtınaları ve nefes alınamaz bir atmosfer olacak. Ama Musk'ın imkansız görüneni başarma konusundaki sicili de göz ardı edilemez. SpaceX'in başarıları, Tesla'nın elektrikli araç pazarını bir anlamda dönüştürmesi, Starlink'in global internet erişimi sağlama yolundaki ilerlemeleri. Tüm bunlar Musk'ın vizyonlarını gerçekleştirme konusundaki kararlılığını ve yeteneğini gösteriyor bize. SpaceX çalışanları da bu vizyona inanıyor. Bazıları Occupy Mars veya Rocket Parent tişörtleri giyerek işe geliyor. Şirketin içinde Mars kolonisi için fikirlerini paylaştıkları bir site bile var. Son zamanlarda önerilen fikirlerden biri şehri dev bir kraterin kenarına inşa etmek. Sonuç olarak Musk'ın Mars planları belki bugün için fazla iddialı görünebilir. Ama unutmayalım, bundan 70 yıl önce Ay'a gitmek bile imkansız görünüyordu. Belki de 70 yıl sonra Mars'taki ilk insan kolonisini konuşuyor olacağız. Kim bilir, belki de içimizden bazıları o koloninin ilk sakinleri arasında olacak. Peki ya Musk'ın servetinin bu planlardaki rolü? Musk mahkemede verdiği bir ifadede Tesla'dan aldığı yaklaşık 47 milyar dolarlık ücret paketini de içeren varlıklarının sadece Mars planlarını finanse etmek için kullanılacağını söyledi. Ancak Musk'ın bu planlarının ömrü boyunca gerçekleşip gerçekleşmeyeceği tartışmalı. Robert Zubrin adında Musk'ı 20 yıldır tanıyan ve The Case for Mars kitabının yazarı olan bir uzay mühendisi 1 milyonu aşkın insanı Mars'a indiremezsiniz diyor. En azından bunu 20-30 yıl içinde yapmanız imkansız diyor. Ona göre gezegenin kolonileştirmesi 100 yıldan önce başarılacak bir süreç değil. Musk ve SpaceX de Mars kolonizasyon planlarını büyük ölçüde gizli tutuyor. Bunun nedeni şirketin NASA ile 2.9 milyar dolarlık bir sözleşme kapsamında önce Ay'a bir roket göndermek zorunda olması. SpaceX 2018 civarında bir koloninin ilk temel çizimini yayınlamıştı. O zamandan beri pek bir şey paylaşmamıştı. Ama işte geçtiğimiz gün yaptığı paylaşımla bunu da değiştirmiş oldu. Ve bir anlamda kapalı kapılar ardında bu çalışmalara devam ettiğini de göstermiş oldu. Bu arada bu konuda yorum yapan bazı gazeteci ve uzmanlar Musk'ın bu planlarının Jeff Bezos'u geçme çabasından ibaret olduğunu düşünüyor. Bezos Amazon'un kurucusu ve o da insanların güneş sistemindeki dev uzay istasyonlarında yaşamasını hayal ediyor. Diğerleri ise Musk'ın Mars için agresif bir zaman çizelgesi belirlemesinin nedeninin çalışanları daha sıkı çalıştırmak olduğunu düşünüyor. Hatta koloni çizimlerine bazen hype paketi dendiğini de söylüyorlar.
Bazıları da bunun sadece bir PR çalışması olduğunu, bazıları ise kaynakların dünyadaki sorunları çözmek için kullanılması gerektiğini söylüyor. Ama Musk'a göre insanlığın geleceği için bu adımı atmak zorundayız. Ancak tüm bu eleştirilere ve şüphelere rağmen Musk'ın vizyonu ve kararlılığı inkar edilemez. Starship'in son test uçuşundaki başarısı da Mars hayalinin sandığımızdan daha yakın olabileceğini düşündürüyor. Peki ya siz ne düşünüyorsunuz? Musk'ın bu planları gerçekleşebilir mi? Yoksa bu sadece bir hayal mi? Mars'ta yaşamak ister miydiniz mesela? Bunları düşünmek bile insanı garip hissettiriyor, değil mi? Belki de şu anda Mars'ta yaşayacak ilk nesil aramızda dolaşıyor. Kim bilir, belki de bu videoyu izleyen sizlerden biri ileride Mars'ın ilk sakinlerinden biri olacak. Hayal etmesi bile heyecan verici. Son olarak Musk'ın şu sözleriyle bitirelim. Medeniyet bu kadar güçlüyken bunu yapmamız gerekiyor. Bu sözler belki de insanlığın uzaya açılma serüveninin yeni bir çağının başlangıcını işaret ediyor. Şimdi merakla bekliyoruz. Bakalım Musk ve SpaceX bu çılgın planı gerçekleştirebilecekler mi? Yoksa bu sadece 21. yüzyılın en büyük bilim kurgu hikayesi olarak mı kalacak? Bunu zaman gösterecek. Ama dedik ya, siz Mars'a gitmek ister miydiniz? Ya da tüm bu gelişmeleri dünyada kalıp buradan mı izlemek isterdiniz? Yorumlarda konuşalım. Ve her zaman olduğu gibi tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.
Havakent sundu.